16. soruya geldik arkadaşlar ve çok güzel bir soru olmuş. Dikkat isteyen bir soru ve işlem gerektiriyor soruda. 729 metre uzunluğundaki bir yol boyunca, bakın bu çok önemli iki tane kelime var. Başa ve sona gelecek şekilde her iki tarafına da 3'ün 3. kuvveti metre aralıklarla ağaç dikilecektir. Şimdi burasının tamamı 729 metre ise ve ben 3'ün 3. kuvveti aralıklarla ağaç diktiğime göre bu sayıyı 3'ün 3. kuvvetine böldüm. Şimdi baktığımızda 3'ün kaçıncı kuvvetidir arkadaşlar? Yani 729. 3'ün 4. kuvveti 81. 3'ün 5. kuvveti 243. Bir daha 3 ile çarptığınızda bu sayıyı elde edeceksiniz. Yani 4, 5, 6. kuvveti oldu. 3'ün 6. kuvveti bölü 3'ün 3. kuvvetinden 3'ün 3. kuvveti geldi ve sonucumuz 27 ağaç oldu. Şimdi o zaman bakın sağ tarafta da yani karşısında da bu kadar vardır. Ben 2 ile çarpıp 54'ü de işaretleyebilirdim. Ama dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın başa ve sona gelecek şekilde. Başa geldi ama sonu daha bulmadık. Yani buraya da bir tane bir dikmemiz için buraya bir ağaç eklemeniz gerekiyor. Sonuna da gelmesi için. Yani bir yolun bir tarafına 28 ağaç dikilmiş oldu. Karşı tarafına da 28 ağaç dikilecek arkadaşlar. Toplayacak olursanız 28, 28, 56 ağaç olmalıdır. Doğru seçeneğimiz C. Yani sona da gelecek dediği için ben 1 ekledim arkadaşlar buradaki ağaç sayısına ve 28 buldum. Her iki tarafa dediği için de ben 2 ile çarptım. Yani 28 ve D seçeneğini bu şekilde elde etmiş oldum. Doğru seçenek 56 oldu. D oldu.